Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese çalışmalar diliyorum. Osmanlı Devleti kuruluş, yükselme, duraklama, gerileme derken geldik dağılma dönemine. Burası önemli arkadaşlar çünkü dağılma döneminden K P S S'de en az iki soru çıkıyor. O yüzden dikkat etmemiz gereken bir konu. Sizler için yetmiş soru hazırladım. İnşallah güzel bir genel tekrar olacak. Hadi gelin birinci soruyla başlayalım. Osmanlı Devleti'nde milliyetçiliğin etkisiyle isyan eden ilk azınlık hangisi olmuştur? Bakalım, ilk isyan eden milliyetçiliğin etkisiyle Sırplar olmuştur. bin sekiz yüz dört yılında Karayorgi denen bir adamın önderliğinde. Sırplara hangi anlaşmalar ile imtiyaz, özerklik ve bağımsızlık verilmiştir? Bakalım, Sırplara bin sekiz yüz on iki Bükreş Anlaşması ile imtiyaz yani ayrıcalık, bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Anlaşması ile özerklik ve Berlin Anlaşması ile de e, Sırplar bağımsızlıklarını kazanmıştır. Osmanlı Devleti'nden ayrılarak ilk kez bağım, ilk bağımsızlığı kazanan millet hangisidir? Bakalım, Osmanlı'dan ilk ayrılan Yunanlar olmuştur arkadaşlar. Yani Rumlar bin sekiz yüz yirmi dokuz yılındaki Edirne Anlaşması'yla Yunanistan bağımsız olmuştur. Yani ilk isyan eden Sırplar ama ilk bağımsızlığını kazanan Yunanlar olmuştur. Hangi sorun Osmanlı Devleti'nin iç sorunu iken dış sorunu haline gelmiştir dağılma döneminde? Bakalım. Mısır sorunu arkadaşlar. Mısır sorunu şöyle kısaca özetlemeye çalışayım. Osmanlı valisi var biliyorsunuz, Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Rum isyanı çıkınca Osmanlı Devleti e, e, Kavalalı diyor ki tamam ben bu isyanı bastırırım ama diyor Mora ve Girit valiliğini alırım diyor. Osmanlı bunu e, sonunda yerine getirmiyor. Yerine getirmeyince doğal olarak Kavalalı da isyan ediyor. Sonra Avrupalı devletler işin içine giriyor falan derken İngilizler ve özellikle Fransızların baskıları sonucu bir anlaşma imzalanıyor. Bu anlaşma bin sekiz yüz otuz üç yılındaki Kütahya Anlaşması. Bu anlaşmanın bu anlaşmada şöyle bir şey var. Hani az önce söyledim ya, Mora ve Girit valiliğini Osmanlı Kavalalı istiyor, Osmanlı vermiyor. Hem bu Mora ve Girit'i veriyor valiliğini, hem de Osmanlı Devleti bu anlaşmayla Şam valiliğini de veriyor. Yani Osmanlı Devleti e, Kavalalı'ya karşı güç duruma düşüyor. E, güç duruma düşünce bir valisi karşısında sonuçta zor bir durum. Denize düşen yılana sarılır diyerek en sonunda Rusya'dan yardım istiyor. Bu, bu şekilde Osmanlı e, Mısır sorunu iç sorun iken dış sorun haline gelmiş oluyor. Osmanlı Devleti'nin bo, e, Boğazlar konusunda tek başına karar verdiği son anlaşma hangisidir? Boğazlar konusunda karar verdiği son anlaşma Hünkar İskelesi Anlaşması'dır. bin sekiz yüz otuz üç yılında Ruslarla imzalanmıştı. Osmanlı Devleti'ni yarı sömürge durumuna düşüren anlaşma hangisidir? Bakalım, yarı sömürge durumuna düşüren anlaşma bin sekiz yüz otuz sekiz yılındaki Balta Limanı Anlaşması'dır. Bu anlaşmayla Avrupa'nın pazarı haline geliyor Osmanlı Devleti. Hangi sözleşmeyle Boğazlar uluslararası statü kazanmıştır?
Hangi sözleşmeyle Boğazlar uluslararası statü kazanıyor? bin sekiz yüz kırk bir yılındaki Londra Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar uluslararası statü kazanmıştır. Bu arada bu videoyu çekerken biraz rahatsızım arkadaşlar. Sesim çatallı çıkabilir. O yüzden e, kusura bakmayın diyorum. Devam edelim. Hangi savaşta ilk kez İngiltere'den dış borç alınmıştır? İlk kez İngiltere'den dış borç ne zaman alınıyordu? Kırım Savaşı'nda alınmıştı. Kırım Savaşı'nda İstanbul'a gönüllü olarak gelen ve hemşireciliğin kurucusu sayılan kişi kimdir? Gönüllü olarak Kırım Savaşı'nda İstanbul'a gelmiş. Bu gelen kişi hemşireciliğin kurucusu sayılıyormuş. Florence Nightingale arkadaşlar, lambalı kadın olarak da bilinir. Florence Nightingale e, Kırım Savaşı'nda İstanbul'a gelmiş gönüllü olarak ve hemşireciliğin kurucusu sayılmaktadır. Kırım Savaşı kimler arasında yapılmıştır ve sonunda hangi anlaşma imzalanmıştır? Kırım Savaşı Osmanlı ile Ruslar arasında e, yapılıyor. Sonunda bin sekiz yüz elli altı Paris Anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmanın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Osmanlı bu aslında bu Kırım Savaşı'nı kazanıyor ama Paris Anlaşması'yla kaybetmiş gibi e, hükümleri var. O yüzden cephede kaybet, kazanıp masada kaybettiği bir anlaşma olmuş. Osmanlı Devleti hangi anlaşmayla Avrupa Devleti sayılmıştır? Paris Anlaşması arkadaşlar, az önce bahsettiğimiz Paris Anlaşması'yla Osmanlı Devleti bir Avrupa Devleti sayılmıştır ilk defa. Amacı Abdülmecid'i devirip yerine Abdülaziz'i tahta çıkararak çıkarmak olan ve başarısızlıkla sonuçlanan darbe girişimi hangi olaydır? Amaç Abdülmecid'i devirmek, yerine Abdülaziz'i getirmek. Bu darbe girişimi başarısızlıkla sonuçlanmış. Hangisiydi? bin sekiz yüz elli dokuz yılındaki Kuleli olayı başarısız bir darbe girişimi olarak tarihe geçmiştir. doksan üç Harbi olarak bilinen savaş hangisidir? doksan üç Harbi olarak bilinen savaş bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı doksan üç Harbi olarak bilinmektedir. doksan üç Harbi'nde Kafkas Cephesi komutanı kimdir? Bakalım kimmiş? Gazi Ahmet Muhtar Paşa arkadaşlar Kafkas Cephesi komutanı olarak bilinmektedir. Hızlıca geçelim bunları. doksan üç Harbi'nde Plevne savunmasını yapan komutan kimdir? Meşhur Plevne savunmasını yapan bakalım. Gazi Osman Paşa'dır arkadaşlar. Ee, üzerine yazılmış bir marş da vardır. doksan üç Harbi'nde Erzurum'daki Aziziye Tabyası'nın savunmasında mücadele ederek tarihe geçmiş olan Türk kadını kimdir? Yine doksan üç Harbi Erzurum'daki Aziziye Tabyası'nı savunmuştur ve tarihe geçmiştir. Kimdir arkadaşlar? Nene Hatun. Nene Hatun doksan üç Harbi'nde mücadele etmiştir. doksan üç Harbi'nden sonra imzalanan anlaşma hangisidir? Bakalım doksan üç Harbi'nden sonra bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılındaki Berlin Anlaşması olmuştur. Berlin Anlaşması ile ilgili hemen devam edelim. Bu anlaşma ile hangi devletler bağımsızlığını kazanmıştır? Az önce birini söylemiştim. Sırbistan, Karadağ ve Romanya Berlin Anlaşması'ndan sonra bağımsızlıklarını kazanmışlardır. Sırbistan, Karadağ ve Romanya. Ermeni sorunu ilk kez ne zaman uluslararası sorun haline gelmiştir? Ermeni sorunu bakalım ne zaman? Berlin Anlaşması ile ilk kez uluslararası bir sorun haline gelmiştir. Ermeni sorununun yer aldığı ilk belge hangisidir? Ermeni sorunu ilk olarak hangi belgede yer alıyor? Ayastefanos Anlaşması arkadaşlar. Bu anlaşma aslında ölü doğan bir anlaşmadır. Ee, Avrupa devletlerinin çıkarlarına ters düştüğü için bu anlaşma iptal edilmiştir. Yerine Berlin Anlaşması imzalanmıştır. Berlin Anlaşması ile Kars, Ardahan ve Batum kime bırakılmıştır? Berlin Anlaşması ile bakalım. Kars, Ardahan ve Batum Rusya'ya bırakılıyor. Burada önemli bir dipnot. Doğu Beyazıt Osmanlı'da kalmıştır. Kars, Ardahan ve Batum Elviye Selası olarak biliyoruz. Rusya'ya bırakılıyor. Doğu Beyazıt Osmanlı'da kalıyor. Hangi anlaşma? Berlin Anlaşması. Girit Rumlarına hangi ferman ile e, imtiyaz verilmiştir? Girit Rumlarına bakalım hangi ferman ile imtiyaz veriliyor? Halepa fermanı ile Girit Rumlarına imtiyaz verilmiştir. Osmanlı Devleti ile Yunanistan arasında bin sekiz yüz doksan yedi yılında yapılan savaş hangisidir? Osmanlı ile Yunanistan arasında Yunanistan bağımsızlığını ilan etti. Osmanlı Devleti ile savaş yapar hale geliyor. Dömeke Meydan Savaşı aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin kazandığı son meydan savaşıdır. O açıdan önemli. Osmanlı Devleti için hasta adam tabirini ilk kullanan kişi kimdir? Hasta adam tabirini ilk e, Rus Çarı birinci Nikola kullanmıştır. Hasta adam tabirini. Osmanlı Devleti'nde milleti sadık olarak bilinen azınlık hangisidir? Yani sadık millet. Bakalım hangisiymiş? Ermeniler arkadaşlar daha sonradan Rusların, özellikle Rusların kışkırtmalarıyla isyan ediyorlar. Ee, ama daha öncesinde milleti sadık olarak, yani sadık millet olarak bilinirmiş. Balkanlardan Anadolu'ya göçler ilk olarak ne zaman başlamıştır? Balkanlardan Anadolu'ya göçler ilk olarak doksan üç Harbi'nden sonra başlıyor. Daha sonra Balkan Savaşları'ndan sonra bu daha da hızlanacaktır. İleride göreceğiz. Şiire olan merakıyla bilinen ve günümüze yirmi altı adet bestesi ulaşan padişah hangisidir? Şiire olan merakıyla biliniyor. Aynı zamanda günümüze yirmi altı adet bestesi ulaşmıştır. Ee, İkinci Mahmut arkadaşlar. İkinci Mahmut'un mahlası da bu arada Adli'dir. Onu da söylemiş olalım. Ben tebaamdan Müslümanları camide, Hristiyanları kilisede ve Musevileri de Havra'da görmek isterim diyen padişah kimdir? Bakalım kimmiş? İkinci Mahmut arkadaşlar. Fatih'ten sonra halka din ve mezhep özgürlüğü tanıyan ikinci padişah olarak da e, tarihe geçmiştir.
Devlet dairelerine portresini astıran ilk padişah hangisidir? Devlet dairelerine portresini astırmış. Bakalım kimmiş? İkinci Mahmut arkadaşlar, devlet dairelerine ilk olarak portresini astıran padişah. İkinci Mahmut ile ayanlar arasında imzalanan hangi belgeyle padişahın otoritesi ilk kez sınırlandırılmıştır? Bakalım İkinci Mahmut ile ayanlar arasında senedi ittifak imzalanıyor bin sekiz yüz sekiz yılında ve padişahın otoritesi ilk kez bu şekilde sınırlandırılmış oluyor. Demokratikleşme yolunda atılan ilk adım nedir? Bakalım neymiş? Senedi ittifak arkadaşlar demokratikleşme yolunda atılan ilk adım olarak bilmekteyiz. İkinci Mahmut döneminde divan kaldırılarak yerine ne kurulmuştur? İkinci Mahmut dönemi önemli. Divan kaldırılmış. Bakalım yerine ne kurulmuş? Yerine nazırlıklar kuruluyor arkadaşlar. Yani bakanlıklar kuruluyor. Böylece de kabine sistemine geçilmiş oluyor. Karantina ve Posta Teşkilatı ne zaman kuruldu? Karantina ve Posta Teşkilatı ikinci Mahmut döneminde kuruldu. İkinci Mahmut döneminde devlet memurlarına hangilerini giyme zorunluluğu getirilmiştir? Bakalım. Pantolon, fes ve ceket giyme zorunluluğu ikinci Mahmut döneminde getirilmiştir. <clears throat> getirilmiştir. İlk resmi gazete bakalım hangisiymiş? Takvimi Vekai'dir arkadaşlar. İlk resmi gazete Takvimi Vekai ikinci Mahmut döneminde basılmıştır. İkinci Mahmut döneminde devlet kişilerin mallarına el koyma sistemine son vermiştir. Bu usulün adı nedir? Yani artık özel mülkiyet gelişmeye başlıyor. Müsaadere arkadaşlar, müsaadere sistemi kaldırılıyor ve e, özel mülkiyet gelişmeye başlıyor. Yeniçeri Ocağı ne zaman kaldırıldı? Yeniçeri Ocağı ikinci Mahmut döneminde kaldırılıyor. Birçok şey ikinci Mahmut döneminde kaldırılıp yenisi kuruluyor. Bu olayda arkadaşlar Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması vakayı hayriye olarak tarihe geçmiştir. Yani hayırlı olay. Peki bu Yeniçeri ordusu kaldırıldı. Osmanlı Devleti ordusuz mu kaldı? Hayır. Yerine e, Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusu kuruldu ikinci Mahmut döneminde. Tımar sistemi ne zaman kaldırıldı? Yine tımar sistemi de ikinci Mahmut döneminde kaldırıldı. İlk kez nüfus sayımı ne zaman yapıldı? İlk kez nüfus sayımı ikinci Mahmut döneminde bin sekiz yüz otuz bir yılında yapılıyor arkadaşlar. Ama sadece erkekler ve hayvanlar sayılmıştır. Modern anlamda bir nüfus sayımı değildir. Onu inkılap tarihinde göreceğiz. İlk defa Avrupa'ya öğrenci hangi padişah döneminde gitmiştir? İlk kez Avrupa'ya öğrenci ikinci Mahmut döneminde gidiyor arkadaşlar. Bunu Daha sonra e, Jön Türkler olarak bu öğrenciler karşımıza çıkacak. Bir diğer adıyla Genç Osmanlılar. Tanzimat dönemi hangi yılları kapsamaktadır? Bakalım Tanzimat dönemi hangi yılları kapsıyor? bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'yla bin sekiz yüz yetmiş altı birinci Meşrutiyet arasını ka- kapsamaktadır. Şunu e, karıştırmayalım arkadaşlar. Tanzimat dönemi Tanzimat Fermanı ile karıştırmayalım. Tanzimat döneminin içinde aynı zamanda Islahat e, Fermanı'nın olduğu dönem de var. Peki padişah olarak kim var bu Tanzimat döneminde? Abdülmecid, Abdülaziz ve çok kısa bir sürede beşinci Murat Tanzimat dönemi padişahlarıdır. Tanzimat Fermanı hangi padişah döneminde yayımlanmıştır? Tanzimat Fermanı hangi padişah döneminde yayımlanıyor? Abdülmecid döneminde arkadaşlar Gülhane Parkı'nda Mustafa Reşit Paşa tarafından bu ferman okunmuştur Abdülmecid döneminde. Hangi ferman ile ilk kez kanun üstünlüğü kabul edilmiştir? Bakalım hangi ferman ile? Tanzimat Fermanı ile ilk kez kanun üstünlüğü kabul ediliyor. Az önce ne demiştim? Senedi İttifak'ta ne demiştik? E, demokratikleşme yolunda atılan ilk adımdı. Bu da kanun üstünlüğünü kabul edildiği bir ferman olmuştur. Hangi fermanda Avrupa'nın baskısı vardır? Bakalım hangisinde? Islahat Fermanı'nda Avrupa'nın baskısı vardır. kırk altıncı soru, azınlıklara tanınan ilk siyasi hak nerede yer alır? Azınlıklara tanınan ilk siyasi hak Islahat Fermanı'nda yer alıyor. Zaten Islahat Fermanı daha çok azınlıklara yönelik bir fermandır. Hatta Müslim yani Müslüman vatandaşlar da buna tepki göstermiştir. Islahat Fermanı'nda ilk kez azınlıklara siyasi hak tanınmıştır. Bu siyasi haklar nedir derseniz de belediye ve il genel meclislerine üye olabilecekleri yer almaktadır Islahat Fermanı'nda azınlıkların. Cizye ve haraç hangi ferman ile kaldırıldı? Cizye ve haraç biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nin gayrimüslim vatandaşlardan aldıkları vergilerde Islahat Fermanı'yla bu cizye ve haraç kaldırılmıştır. İlk Osmanlı Bankası hangisidir? Bakalım ilk Osmanlı Bankası Bankı Dersaadet'tir arkadaşlar. Bu diğer bankaları da kültür ve uygarlık konusunda daha geniş bir şekilde göreceğiz. İlk özel gazete hangisidir ve hangi padişah döneminde çıkarılmıştır? İlk özel gazete bakalım hangisiymiş? Tercümanı Ahval'dir. Abdülmecit döneminde çıkarılmıştır. İlk resmi gazeteye ne demiştik? Takvimi Vekai ikinci Mahmut döneminde, özel gazete ise, e, gazete ise Abdülmecit döneminde çıkarılan Tercümanı Ahval'dir. Peki ilk yarı özel gazete hangisidir derseniz de o da Ceride-i Havadis'tir. İlk yarı özel gazete. Anadolu'daki ilk demiryolu hattı nerede açılmıştır? Anadolu'daki ilk demiryolu hattı İzmir Turgutlu arasında açılıyor arkadaşlar. Anadolu'daki, burada altını çizelim. Anadolu'daki İzmir Turgutlu. Bu bazı kaynaklarda İzmir Aydın arası da <clears throat> yazmaktadır.
Osmanlı Devleti'nin ilk medeni kanunu nedir? Osmanlı Devleti'nin ilk medeni kanunu bakalım neymiş? Mecelle'dir arkadaşlar. Mecelle bin dokuz yüz yirmi altı Medeni Kanun yürürlüğe girene kadar, yani inkılap tarihindeki göreceğimiz Medeni Kanun yürürlüğe girene kadar e, yürürlükte kalmıştır. Ahmet Cevdet Paşa başkanlığındaki bir komisyon tarafından hazırlanıyor arkadaşlar Mecelle. E, şu önemli aslında bu söyleyeceğim. Mecelle'nin bir kısmı Abdülaziz döneminde, bir kısmı da ikinci Abdülhamit döneminde yürürlüğe girmiştir. Bir kısmı e, Abdülaziz, bir kısmı da bir kısmı da ikinci Abdülhamit döneminde yürürlüğe girmiştir. Abdülaziz döneminde çıkarılan ilk mizah dergisi hangisidir? Bakalım neymiş? Diyojen arkadaşlar, Theodor Kasap tarafından, bir Ermeni, Ermeni olması lazım. Theodor Kasap tarafından çıkarılan Diyojen, Abdülaziz döneminde çıkarılan ilk mizah dergisiymiş. Osmanlı Devleti'nin ilk üniversitesi hangi padişah döneminde açılmıştır? İlk üniversite bakalım hangisiymiş? Ee, hangi padişah döneminde? Abdülaziz döneminde Darülfünun arkadaşlar. Ee, bin dokuz yüz otuz üç yılında da Atatürk döneminde de İstanbul Üniversitesi'ne dönüşecek. Kızılay hangi isimle kurulmuştur? Kızılay bakalım hangi isimle kuruluyor? Hilali Ahmer adıyla kurulmuştur. Avrupa'ya ziyaretler yapan ilk ve tek padişah hangisidir? Avrupa'ya ziyaretler yapan ilk ve tek padişah Abdülaziz olmuştur. Abdülaziz Avrupa'ya ziyaretler yapmıştır. Peki Anadolu'daki o yurt içi gezilerini, yurt içi gezilerini yapan kimdi? O da ikinci Mahmut'tu. Bir önceki videoda görmemiş, görmüş olmamız gerekiyor. Osmanlı Devleti'nde en kısa süre tahtta kalan padişah kimdir? En kısa süre doksan üç gün olarak arkadaşlar bilmekteyiz. beşinci Murat tahtta kalmıştır. Osmanlı Devleti'nin en kısa süre tahtta kalan padişah doksan üç günde beşinci Murat. En uzun süre tahtta kalan da kırk altı yılda Kanuni Sultan Süleyman olmuştur. Marifperver olarak anılan padişah, bilinen padişah hangisidir? Marifperver ikinci Abdülhamit arkadaşlar. Niye Marifperver olarak bilinir? Çünkü bol miktarda onun döneminde okul yaptırılmıştır, yapılmıştır. Birinci meşrutiyeti hangi padişah ilan etmiştir? Birinci meşrutiyeti bakalım. İkinci Abdülhamit ilan etmiştir. Zaten meşrutiyeti ilan edeceğim sözü üzerine tahta çıkmıştı. Birinci meşrutiyeti ilan ediyor ama kısa bir süre sonra bir, e, neyse onu birazdan gelelim. Birinci meşrutiyetin ilanında etkili olan grup hangisidir? Jön Türkler, yani Genç Osmanlılar. Bu kimlerdi bunlar? İkinci Mahmut döneminde Avrupa'ya giden öğrenciler de birinci meşrutiyetin ilanında etkili olmuşlardır. Birinci meşrutiyetin ilanında etkili olan dış sebep nedir bakalım?
İstanbul Tersane Konferansı arkadaşlar bu birinci meşrutiyetin ilanında etkili olmuştur. Hangi olay ile halk padişahın yanında ilk kez yönetime katılmıştır? Hangi olay ile? Tabii ki birinci meşrutiyetin ilanı ile halk ilk kez e, padişahın yanında yönetimde söz sahibi olmuştur. İstibdat dönemi hangi yılları kapsamaktadır? İstibdat yani baskı arkadaşlar. Baskıcı dönem hangi yılları kapsıyor? Birinci meşrutiyetle ikinci meşrutiyet arası yılları, yani bin sekiz yüz yetmiş sekiz ile bin dokuz yüz sekiz yılları arasını kapsamaktadır. otuz yıl ikinci Abdülhamit döneminde baskıcı e, istibdat dönemi uygulanmıştır. Padişahın meclisi feshetmesine neden olan savaş hangisidir? doksan üç Harbi arkadaşlar, Osmanlı-Rus Savaşı yetmiş yedi yetmiş sekiz. Bu savaşı bahane ederek ikinci Abdülhamit meşrutiyeti ilan e, feshetmiştir. E, pardon, meclisi feshetmiştir. İkinci Abdülhamit döneminde borçların ödenmesi için çıkarılan kararnamenin adı nedir? Bu dönemde arkadaşlar Osmanlı ekonomisi tamamen bitik hale geliyor. Muharrem kararnamesidir. İkinci Abdülhamit döneminde borçların ödenmesi için çıkarılan kararname. Peki bu Muharrem kararnamesine bağlı olarak kurulan teşkilatın adı nedir? O da Duyunu Umumiye İdaresi, yani Genel Borçlar İdaresi. altmış yedinci soru, hangi padişah döneminde İslamcılık devlet politikası haline gelmiştir? Bakalım. İkinci Abdülhamit döneminde İslamcılık devlet politikası haline gelmiştir. Eski Osmanlı padişahı beşinci Murat'ı yeniden tahta çıkarmak amacıyla yapılan ihtilal girişimi nedir? Amaç eski Osmanlı padişahı beşinci Murat'ı yeniden tahta çıkarmak. Bu ihtilal girişiminin adı Çırağan baskınıdır arkadaşlar. Bu baskının asıl amacı e, ikinci Abdülhamit'i devirmektir. Yerine beşinci Murat'ı getirmek, ama asıl amaç ikinci Abdülhamit'i devirmektir. Sonuç başarısız olmuştur Çırağan baskını. Ali Suavi, Suavi ve beraberindeki yüz elli kişi öldürülmüştür. altmış dokuzuncu soru geldi. Kuzey Afrika'da kaybedilen ilk toprak bakalım neresi? Kuzey Afrika'da bin sekiz yüz otuz yılında ilk Cezayir'i kaybediyoruz. Kime? Fransızlara. Ve geldik son soruya. İkinci meşrutiyetin ilanında etkili olan grup hangisidir? Birinci meşrutiyette Jön Türkler dedik. İkinci meşrutiyetin ilanında ise İttihatçılar etkili olmuştur. Bu şekilde arkadaşlar dağılma dönemini yetmiş soruyla özetlemeye çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.